İncinecek hal kalmadı bende. Sana sadece bir tavsiye. Vedalar soğuk olur, sıkı giyin.
Üşüyorum. Duracağım burada, gidişini seyredeceğim. Kıpırtısız, sakin gibi görüneceğim. Kavgasız olacak, fırtınasız olacak. Saçma sapan olacak. Organlarım birbirine vuracak. Ardından sessiz bakacağım. Ben yine salağa oynayacağım. Hayalleri taştan bir sevdaydı bizimkisi. Kırılmazdı. Yağmura, kara dayanıklıydı. Çığ olup düşerdi de kendine zarar vermezdi, kopmazdı. Gidişler dönüşlere gebeydi de hep acıtırdı her el sallayış. Özlemler acıydı, yürek sabırsızdı. Her dönüş doğuştu aslında yeniden. Ölüp ölüp dirilmek gibi değil de erince doğmaktı. Ama önce hayaller öldü. Meydanda kaldı ulu orta. Gönlüme bir kor düşer, gitme öyle zamansız. Önce hayaller biter, yanar külsüz, dumansız. Acıyorum ya da acıyorlar. Elimde kalanları sayamıyorum. Nasıl sayabilirim? Ateş altında her yerim. Dokunulamıyorum, onarılamıyorum. Dona kaldım yanarken. Sadece acıyorum, acınılıyorum. Demişler inanmış, ağlayışları geçer sanmıştım. Bir maddeyim, bedenim var senden kalan. Benden götürdüklerini isteyemiyorum. Sen giderken sen olsaydın, benden gitmezdin. Sen olmadın, belki de hiç olmadın. Bilmiyorum sensizliği. Baharlar hiç gelmez, mevsim hep kış olur. Günlerime güneş doğmaz, hislerim uyur.
Takvimleri kopardım attım sen giderken. Saatleri kırdım. Zamandan söz edilmesini istemiyorum artık. Kış, soğuk yine. Herkes olduğu gibi. Derlerdi de inanmazdım. Vedalar soğuk olur, sıkı giyin. Ben bahardan kalmayım, sana yangındım ama sensiz üşüyorum ve uyuyorum hala. Dilimden hiç düşmez, adın hasret olur. Yüreğimde sızı dinmez, gülmek güç olur. Acı işte, hangi hecesinden tutarsan tut, bu böyle. Ne sancım diner, ne ağrım. Sattım üç kuruşa gülüşlerimi. Bak gamze gamze dolmuyor yüzüm. Bak acı, bak yaş, bak soğuk. Bakma, anlamayacak kadar uzağız artık. Ha, soğuk demişlerdi zaten. Ama yapacak bir şeyim yoktu. Sonunu bile bile lades dedim ben, mahkumdum. Ayrılıklar yara açar yara üstüne, yağmur ağlar sensizliğe, iç çekişime. Sensiz olmaz bu yerlerde, dünya dar olur. Eğer gidersen bu aşka, bu sevdaya çok yazık olur. Gittin, yüklemin öznesi mühim değil aslında, gidildi. Onarılmaz yaralarımız var artık. Susuz tokluk arıyoruz belki de. Yazık oldu mu? Bilmem. Olur mu? Sadece üşüdüğümü hissediyorum. Vedalar soğuk olurmuş. Ben yolculuklara seninle çıkmaya alışkındım oysa. Vedalar soğuk olur. Sıkı giyin. Üşütme.